Makbule uyandı mı?
Ha?
Makbule uyandı mı yoksa tatlı tatlı uyuyor mu?
Burhan Bey ben bile uyanmadım. Ne bileyim Makbule'yi.
Şey, ayvar reçeli sever mi acaba?
Ayva reçeli.
Ha, dün gece kendi ellerimle yaptım. Kendi ellerimle Makbule için. Sabahleyin kahvaltıdan önce getirdim ki kahvaltıda ayva reçeli yesin diye Makbule.
Makbule?
He, Makbule. Uyandı mı ki?
Artık Makbule Hanım demiyor musunuz?
Vay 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 vay, sen benim ağzımdan lokma alıyorsun kız. Ha? Lokma alıyorsun benden. Sabah mahmurluğumdan mı yararlanıyorsun seni kurnaz tilki?
Nasıl anlayamadım?
Seni çöp çatan seni.
Çöp çatan mı? Geçen hafta dövüyordunuz neredeyse beni Burhan Bey Makbule'li bir bardak çay için dedim diye.
Deli. Kız. Deli. Kız. Deli. İnsanın duyguları ne kadar çabuk değişiyor değil mi?
Bilmem öyle mi?
Evet öyle. Böyle bir bakış, bir duruş, bir kirpik hareketi. Ondan sonra böyle bir, bir şeyler, insanın hissiyatı böyle değişiveriyor yani.
Aşık mı oldunuz Makbule'ye?
Hayır. Aşk mı? <laughs> Ona karşı boş değilim. Öyle ifade edeyim.
Hayırdır Burhan Bey?
Makbule'ye karşı boş değilim ben ha.
Ne?
Vallahi. Şey, e, yalnız İfot'un, Tahsin Bey amcanın ve özellikle Sacit Bey'in haberi olmaması lazım. Şimdi kızı bunaltmasınlar.
Canım Sacit'in haberi olsa da şu sıralarda pek bir şey yapabilecek durumda değil.
Cem.
Ha, bir haftadır çok içiyormuş öyle değil mi?
Hayır canım çok içmiyor öyle morali bozuk biraz.
Sevgilisinden ayrılmış öyle diyorlar, doğru mu?
Ay size ne Burhan Bey?
Niye agresifsin yavrum? Biz bir aile sayılırız. Çok üzülüyorum. Aa, günaydın, iyi sabahlar Makbuleciğim.
Günaydın Burhan Bey, sabah şekeri.
Sabah şekeri sana sabah reçeli getirdi.
Aa, benim için mi yaptınız?
Evet.
Ay, ay, ayvar reçeli, Pınar ayvar reçeli. Ayvayı yedim ben artık. <laughs>
Ayva, ayva. Arapça evet manasına.
Ya Burhan Bey, <laughs> öleceğim vallahi ya.
<laughs> Çok araştırıyorum. <laughs> Ben de delireceğim.
Hakikaten ayvayı yedik.
Günaydın çocuklar. Aa Burhan hayrola sabah sabah?
Ee, ayva reçeli getirdim İfot, hani kahvaltı yetişsin diye.
Aa çok teşekkür ederiz, ne zahmet ettin. Bizimle kahvaltı eder misin?
Ay ne kadar böyle cazip bir teklif.
Aa, günaydın Tahsin'cim.
Günaydın.
Niye giyindin?
Çıkıyorum.
Nereye ayol?
Dolaşacağım biraz canım.
Aa, oturup kahvaltı etseydin Tahsin.
Hadi tamam artık ne oldu, çocuk muamelesi yapma bana, kahvaltı yap diye tutturma. Çıkıp dolaşacağım biraz artık.
Niye azarladı ki seni böyle İfot?
Ay bilmiyorum şekerim. Son zamanlarda hep böyle. Geçen akşam da hava alacağım diye çıkıp gitti. Gece yarısı döndü.
Allah Allah. Sana karşı son zamanlarda çok ilgisiz.
Ne alakası var Burhan Bey?
Antropoz olabilir.
Yani biraz geç değil mi Burhan Bey?
Aman canım boş verin. Sabah sabah güzel şeylerden bahsedelim. Ha, e, biz senden kahvaltıyı hazırlayalım yavrum.
Aa, o zaman ben de gözleme yapayım. Reçelle çok güzel gider. Ay ne kadar sıcak bir aile, ne kadar sıcak bir aile. Aynı reklamlardaki gibi. <laughs> Kolonya alır mısınız?
Kolonya.
Kolonya. Buyur. İyice, iyice dökülmedi.
Tamam, tamam, mersi.
Dökülmedi, dökülmedi.
Tamam, mersi.
Aha. Kolonya. seksen derece.
Burhan Bey yine bu oda mevzunu konuşmak için mi çağırdınız siz bizi buraya?
Aa. Aa, ben o kadar sığ, materyalist, basit bir iç dünyası olan bir insan mıyım?
Yani.
Yani mi?
Yani konu nedir Burhan Bey?
Buhran dedin yine.
Öyle mi dedim yine?
Hmm. Neyse konumuzdan sapmayalım. Onaran çifti sizi hayırlı bir iş bekliyor.
Hayırlı bir iş.
Sevenleri kavuşturacaksınız. İki sevenin saadetine vesile olacaksınız. Bir tarafta kıvırcık saçlı, tatlı mı tatlı, uzun boylu kuzeniniz. Öbür tarafta ofiste çalıştığınız, sevdiğiniz, saydığınız idari müdürünüz, abiniz. Kim bunlar?
Makbule abla ve siz.
Bravo. Çak kız. Çak. <laughs> Nasıl insanın ağzından laf alıyor ki doğru ya. Gazeteci ya ondan. İnsanın ağzından lafı kerpetenle çekiyor ve te nereye gidiyor? İç dünyasına, bütün sırlarına gidiyor. Makbule ile aramda bir şey mi var zannediyorsun?
Yok mu?
Siz eğer aracı olursanız olur. Ay! Ana ağzımdan bir şey kaçırdım. Ya bunu nasıl yapıyorsun? İnsanın içindeki bütün iç dünyasına nasıl girebiliyorsun? Özel hayatımın derinliklerine nasıl nüfuz edebiliyorsun? Hınzır.
Burhan Bey, ben siz Makbule abladan hiç hoşlanmıyorsunuz diye biliyordum. Nasıl oldu bu böyle ani dönüş?
Yalnızım.
Eyvah.
Benim bir hanımda aradığım bütün özellikler Makbule Hanım'da fazlasıyla var. Hatta metreküp olarak fazlasıyla var. Ben de bağlanma problemi olduğu için Playboy tabir ettiğimiz insan tipinde olduğum için karar veremiyorum.
Playboy?
He, Playboy. Dergi olarak değil, insan tipi olarak.
Yok anladım.
Ama artık yaşımız da geliyor bilmiyorum. Yani kendisine karşı boş değilim ve tanımak istiyorum.
Biz ne yapalım?
Sacit Bey eğer öğrenirse bana kum torbası muamelesi yapabilir. Tahsin Bey amca cebren ve hileyle nişan takabilir. İfot bence öğrenmesi iyi olur. Arkadaşça bir buluşma süsü verelim ve bu buluşmada siz de olun lütfen. Hey yavrularım.
Size bana olan aşkını nasıl itiraf etti enişte?
Ee, aşk yok. Aşk itirafı yok Makbule. Sadece kendisine karşı boş değilim, kendisini daha yakından tanımak istiyorum dedi.
Heh, hadi hayırlısı. <laughs> Bu hafta yatak odası takımı bakacağım.
Makbule abla bir şey soracağım. Bu ne zaman başladı tam olarak? Çünkü ben siz Burhan Bey'le arkadaşsınız, onun sana karşı böyle özel ilgisi yok diye biliyordum ama...
Aslında bana karşı hep özel bir ilgisi vardı ama... sen biraz Alman tipi bir insan olduğun için anlamıyorsun insanların hissiyat dünyalarını.
Olabilir. Ama yani belli etmeye ne zaman başladı?
Şey, geçen hafta bir gün bize gelmişti. Ondan sonra yengemin tabakları varmış, onları getirmiş. Biz de tam o sırada böyle masanın üzerinde babamgillerin e, gönderdiği benim kağıtlar.
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar.
Neredesin sabah şekeri?
Geldim işte. Özledin mi beni? Bak bile sıkılmadın mı şu iki soğuk nevaliden?
Yani.
<laughs> Ya takılıyorum. Hani mizahta şey vardır ya, hiciv vardır, onu yapıyor. Aa, bozuldunuz mu?
<clears throat> Burhan Bey, e, şimdi bu ilk buluşmanız olduğu için biz de size eşlik ediyoruz. Ama artık kocaman insanlarsınız. Bundan sonra kendiniz görüşün, anlaşın, tamam?
Aa olmaz. Sacit duyarsa beni çok üzer. Ben onun kıymetlisiyim.
Ama sen benim de kıymetlimsin.
Aa.
Şurada kaymak tutuş. Görüyor musun Aslı?
Ay nerede ya?
Bak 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 bak.
Ay neredeymiş?
Bak bak bak. Bak.
<laughs>
Ay bak, bak şerbete damlıyor. Tepedek tepedek tepedek.
Ay neredeymiş o?
Bak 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 bak.
Ay neredeymiş o? Bulamadım ben.
Yaladım yuttum bak bak bak.
<laughs> Ay neredeymiş o? <laughs> Ay bulamadım ben. <laughs>
Bak böyle.
Biz kalksak gerçekten. Biz kalkalım. Çünkü ister istemez sizin özelinize giriyoruz gibi hissediyorum. Biz kalkalım.
Ya da siz kendi özelinizi bizim böyle burnumuza burnumuza sokuyorsunuz yani.
Ya oturun bir. El alemi izleyecekler beni. Bak yengeme söylerim ha. İnsan bunun üstüne birazcık maydanoz seper.
Değil mi ama? Hemen kusurlarını şak diye suratlarına vuruyor. Çok hamarat bir kız. Eskilerin eteği belinde dedikleri tarz.
Burhan Bey, bendeki el marifeti, el lezzeti, genetik miras.
<laughs> Miras deyince... Ay, ben sizi çok daha yakından tanımak istiyorum Makbule Hanım. Ee, böyle kökeninize inmek istiyorum. Genetik mirasınız olsun, başka alanlardaki mirasınız olsun, hepsiyle ilgileniyorum.
Başka alanlardaki miras derken?
Ee, ee, e, şey kültürel, kültürel miras yani. Ee, biraz e, Makbule Hanım bana Gaziantep'ten bahseder misiniz? Beni lütfen oralara götürün, o hayali yaşamak istiyorum. Bana biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii. <clears throat> Gaziantep altı bin yıllık e, tarihi geçmişiyle antik kentleri, mozaikleri, hanları, hamamları, kiliseleri, bedestenleri, camileri, yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle tam bir metropol. Ayrıca Gaziantep Türkiye'nin altıncı büyük kentidir. Gaziantep'in şu anda dokuz ilçesi, on yedi tane beldesi ve altı yüz on altı tane köyü bulunmaktadır. Ayrıca Gaziantep'in şu andaki nüfusu bir milyon dört yüz elli bin civarındadır. Ayrıca Gaziantep'in rakımı, rakım, rakım e, sekiz yüz elli metredir. <laughs>
Yüksekmiş bayağı.
Hı? Makbule abla iyi misin?
İyiyim. Sor da anlattım, ne var?
<laughs> Yani bu egzantrik halini çok beğeniyorum, çok seviyorum ya.
Ya!
Böyle tuhaf, psikopat ama çok şirin. Makbule Hanım, bir şey daha soracağım. Orada şimdi han, hamam, dükkan, tarla var mıdır?
Vardır. Ama ancak esas önemli olan mutfağıdır.
Mesela emlak fiyatları kaça gidiyor? Mesela orada bir müstakil ev kaça gidiyor mesela yani?
Vallahi şimdi İstanbul gibi değil tabii ya. Oralar daha hesaplı. Ay yazlık ev falan mı alacaksınız?
E niye alayım ki, var ya zaten.
Efendim?
Ha, Şey, e, yo yo ben al, al, alıcı değilim. Ben bakıcıyım. Bakıyorum yani şu anda.
Ha.
Kültürel olarak.
E, anladım yani. Hı.
Peki mesela orada bir dükkanı mesela dükkanı satmaya kalkarsan kaça gidiyor? Yani mesela çarşı içerisinde bir dükkanla çarşı dışındaki bir dükkanın arasında kıyaslama yaparsak az şey mi kaç kaça gidiyor? Farkı ne kadar oluyor yani? İki yer arasındaki şey.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.